Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere inşallah. Modelime geçmeden önce şişimden, ipimden bahsetmek istiyorum. 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar modeli size anlatırken. İpim de Himalaya Bebelux ipi. Modelimiz 10 ve 10'un katları artı 2 kenar ilmeğinden oluşmakta. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Ben ilmeklerimi attım. Altına birkaç sıra lastik geçtim. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Şimdi eğer hazırsanız hep birlikte modeli örmeye başlayalım. Ama öncesinde şunu da hatırlatmadan geçemeyeceğim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Buyurun başlayalım. Şimdi ön yüzdeyiz. İlk sırayla başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Birinci sıradayız. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ikinci sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerim ters. Ve kenar ilmeğimi de örüyorum. İkinci sırayı tamamladım. Üçüncü sırada ve ön sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bu işlemi 7 sıra tamamlanıp 8. sıraya gelinceye kadar böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Önden düz, arka yönden ters. Tam 7 sıra bu şekilde öreceğiz. 8. sırada modelimizi şekillendireceğiz. Şu an 3. sırayı da düz örüyorum. Ön yüzden, arka yüzden 4. sıradayım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Farklı bir işlem olmadığı için biraz hızlıca örüyorum, vaktinizi almamak için. Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın 4 sıra belli zaten. Bir ters bir düz ördük. Şimdi bunu 7 sıra yapıp 8. sıraya gelinceye kadar örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben sıramı ördüm. Yani 7 sıra önden düz, arkadan ters ördüm. Bakın buradan da belli zaten 2, 4, 6, 7. Şimdi 8. sırada modelimizi şekillendiriyoruz. 8. sırada arka yüzdeyiz arkadaşlar. 7 sıra bir düz bir ters ördük. Tamamladık, geldik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 8. sırada modeli şekillendireceğim şimdi. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra bir ters ördüm. Bakın şu bir ikinci ilmeği çıkarıyorum. Şöyle takıyorum. İkisini birlikte ters ördüm. 1, 2, 3. ilmeği çıkarıyorum. İkisini birlikte ördüm. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. ilmeği çıkarıyorum. Takıyorum sol şişime. İkisini birlikte ördüm. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. ilmeği çıkarıyorum. Yanındaki ilmekle birlikte örüyorum. Tekrar son kez 1, 2, 3, 4, 5, 6. ilmeği şuradan çıkarıyorum. Soldaki ilmekle birlikte örüyorum. Şimdi eksilteceğiz. 6'ya kadar indik. Şimdi 5'ten yukarıya doğru çıkacağız. Yani 1, 2, 3, 4, 5. ilmeği şuradan alıyorum. Yanındaki ilmekle birlikte örüp kesiyorum. 1, 2, 3, 4. ilmeği alıyorum. Yanındakiyle örüyorum. 1, 2, 3. ilmeği alıyorum. Yanındakiyle örüyorum. İkinci ilmeği alıyorum ve soldaki ilmekle birlikte örüp kesiyorum. Bir ilmek ters örüyorum hemen arada. Yine hemen ikinci ilmeği şöyle alıp sol şişime takıyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Ters örüyorum. 1, 2, 3. ilmeği alıp sol şişime takıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Ters. 1, 2, 3, 4. ilmeği alıyorum.
Ters ikisini birlikte örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeği sol şişime alıyorum. İkisini birlikte ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. ilmeği alıyorum. Sol şişime takıyorum. İkisini birlikte ters örüyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. ilmeği alıyorum. Sol şişime takıyorum. Birlikte ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. ilmeği alıyorum. Sol şişime takıyorum. İkisini birlikte ters örüyorum. 1, 2, 3. ilmeği alıyorum. Sol şişime takıyorum. İkisini birlikte ters örüyorum. 1, ikinci ilmeği alıyorum. Sol şişime ikisini birlikte örüyorum ve kenar ilmeği. Bakın modelimizi bir kez oluşturmuş olduk, şekillendirmiş olduk. Şimdi bir kez daha kuracağız modeli. Bu sefer kaydırarak kuracağız. Öncesinde yine aynı şu başlangıçta yaptığımız işlemin aynısını yapacağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Yine 7 sıra bir ters bir düz ördükten sonra 8. sırada modelimizi şekillendireceğiz. Önce 7 sıra bir ters bir düz öreceğim arkadaşlar. Önden düz, arka yönden ters öreceğiz 7 sıra. 8. sırada arka yönde modeli ikinci kez şekillendireceğiz. Bu sefer kaydırarak şekillendireceğiz. Ben ilk sırayı geçiyorum ön yüzden düz olarak. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi ben sıralarımı tamamlayacağım. 7 sırayı örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, ben 7 sıra önden düz, arka yönden ters sıralarımı tamamladım. Arka sırada 8. sırada şimdi modeli şekillendireceğiz tekrardan. Dediğim gibi bu sefer kaydıracağız ama kenarda yarım model kurup ortada tam model kuracağız. İki yanda yarım model kuracağız. Bunun için de kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi buradan direkt yarım modeli kurmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. ilmeği şuradan şöyle çıkarıp şişime takıyorum. Birlikte örüyorum. 5. ilmeği 1, 2, 3, 4, 5. ilmeği sol şişime takıp ikisini birlikte örüyorum. 4. ilmek 1, 2, 3, 4. ilmeği şişime takıp ikisini birlikte ters örüyorum. 1, 2, 3. ilmeği takıyorum.
Ve ikinci ilmeği takıyorum. Sol şişime ve ikisini birlikte örüyorum. Şimdi böylece kenara yarım model kurmuş olduk arkadaşlar. Araya bir tane ters örüyorum. Şimdi ikinci ilmeği alttan batıp alıyorum sol şişime, ikisini birlikte ters örüyorum. 1, 2, 3, üçüncüyü alıyorum, ters örüyorum ikisini birlikte. 1, 2, 3, dördüncüyü alıyorum. İkisini birlikte ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, beşinciyi alıyorum. İkisini birlikte ters örüyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, altıncıyı alıyorum. Sol şişime takıp ikisini birlikte ters örüyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, beşinciyi alıyorum. Sol şişime takıyorum. İkisini birlikte ters örüyorum. 1, 2, 3, dördüncüyü alıyorum. İkisini birlikte örüyorum. 1, 2, 3, üçüncü ilmeği sol şişime alıp takıyorum. İkisini birlikte örüyorum. 1, ikinci ilmeği alıp takıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Arada bir tane de ters ördüm. Şimdi tekrar kenar bölüme geldik. Burada yarım model kuracağız tekrardan. Şimdi bir, ikinci ilmeği alıyorum. İkisini birlikte ters örüyorum. Bakın 1, 2, üçüncü ilmeği çıkarıyorum. İkisini birlikte ters örüyorum. 1, 2, bakın iyicene anlaşılır olsun. 1, 2, 3, dördüncü ilmeği çıkarıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Ve 5. ilmeği çıkaracağım. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeği çıkarıyorum. Bir kenar ilmeğimi örüyorum. Yani kenarlara yarım model uygulamış olduk. Bakın. Daha bu sırada da bir sıra daha düz öreyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İyice anlaşılır olsun.
Evet. Sıramı da geçtim. Modelimizi iki kez uygulamış olduk. Model hep bu şekilde arkadaşlar. Kaydırmalı bir şekilde ilerleyen bir model. Yapımı da güzel. Hatta ben büyük bir parçada da örmüştüm. Bakın onu da göstereyim size. Daha büyük, daha anlaşılır bir parça. Şöyle. Arka yönden görüntüsü modelimizin bu şekilde. Ön tarafı bu şekilde. Çok güzel bir model arkadaşlar. Bu modelden şimdi neler yapabiliriz? Bebek örgülerinde, çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yelek, hırka yapımlarında, süveter yapımlarında, anne yeleklerinde, yetişkin örgülerde, battaniyelerde, dilediğiniz yerde tercih edebileceğiniz bir model. Yapımı da kolay. 8 sırada bir kendini yenileyen, 8 sırada bir şekillendirilen bir model. Yapımı da kolay. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Faydalı olmuştur. Şöyle her yönden gösteriyorum modeli. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.